Sahabeden Selman el-Farisi radıyallahu anh anlatıyor. Allah'ın elçisi Şaban ayının son günü bize bir konuşma yaptı ve şöyle buyurdu. Ey insanlar! Bereketli ve büyük bir ayın gölgesi üzerinize düşmüştür. Bu öyle bir ay ki onda bin aydan daha hayırlı olan bir gece vardır. O öyle bir ay ki Allah o ayda oruç tutmayı farz kılmış, geceleri nafile ibadet, teravih namazı ile geçirmeyi teşvik etmiştir. Kim Ramazan ayında hayır işlerse, Ramazan ayı dışında farz bir ibadeti yapan kimse gibi sevap kazanır. Kim Ramazan ayında bir farz eda ederse, Ramazan ayı dışında yetmiş farz eda etmiş gibi sevap kazanır. Ramazan ayı sabır ayıdır. Sabrın sevabı cennettir. Ramazan yardım etme ve ihsanda bulunma ayıdır. Bu ayda müminin rızkı artar. Kim bu ayda oruç tutan bir mümine iftar yemeği verirse, bu günahların bağışlanması ve cehennem ateşinden azat olmasına vesile olur. İftar verdiği kimsenin oruç ile kazandığı kadar sevap kazanır, oruç tutanın sevabında da eksilme olmaz. Sahabe, ey Allah'ın elçisi, hepimiz iftar verecek güce sahip değiliz ki dedi. Bunun üzerine Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam, Allah bu sevabı bir tek hurma veya bir bardak su veya bir içimlik süt ikramı ile de verir buyurdu. Konuşmasına şöyle devam etti. Ramazan evveli rahmet, ortası mağfiret ve sonu cehennem ateşinden kurtulma ayıdır. Kim bu ayda işçisinin işini hafifletirse Allah onu bağışlar ve cehennem ateşinden azat eder. Ey insanlar! Ramazan ayında dört şeyi çok yapın. Bunlardan ikisiyle Rabbinizi razı edersiniz, diğer ikisine ise sizin ihtiyacınız var. Rabbinizi razı edeceğiniz şeyler kelime-i şehadet ve tövbe-i istiğfardır. Sizin muhtaç olduğunuz iki şey ise Allah'tan cenneti ister, cehennemden ona sığınırsınız. Kim oruç tutan bir mümine su ikram ederse, Allah da onu benim Kevser havuzumdan içirir. Bu havuzdan içen cennete girinceye kadar bir daha susamaz. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ise cehennemden azat olan mübarek Ramazan ayının hayırlara vesile olmasını dileriz.